Trendyol Süper Lig'in 15. haftasında Ankaragücü Çaykur Rizespor'u konuk etmişti. Müsabaka 1-1 berabere bitmiş. Mücadelenin bitiş düdüğüyle birlikte sahaya giren Ankaragücü Başkanı Faruk Koca, maçın hakemi Halil Umut Meler'e yumruk atmış ve yere yığılan Meler tekmelenmişti. Bizler de Sivas'ta vatandaşlara hakem Umut Meler'e yapılan saldırı hakkında neler düşündüklerini sorduk. Sivas Ekspres Gazetesi olarak hakem Meler'e yapılan çirkin saldırıyı kınıyoruz.
Milletin şeyine, top oynayana ne karışıyorsun? O da bir hakem. O da o yönetici. Elinde niye vurur sen ona? O kararını vermiş, sana ne? Sana ne oluyor?
Peki ne ceza almalı sizce?
Çıkmasın.
Peki hakeme ne söylemek isterdin seni duysaydı?
Hakeme de Allah şifasını versin kızım, ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum. Bu devlet böyle gelmiş, böyle gider.
Teşekkür ederiz.
He, hiç düzgün değil.
Açıkçası Türk futbolunda bunların olmaması gerekiyor. Ama daha öncesinde zaten belirtileri vardı. Daha öncesinde hakemler bayağı baskı altındaydı. Bunun olacağı belliydi bir yerde aslında. Bunu aslında taraftarlarda değil de biraz daha kulüplerde ve TFF yönünden bakarsak daha iyi olacak. Sorun bence asıl orada. Açıkçası böyle bir olayın üzerine bu kararın alınması doğruydu bence. Ya sorumluların alacağı ceza belli açıkçası. Ceza kanununda zaten tutuklanma, kasten yaralama ve adama hakaret suçlarının ceza almaları gerekiyor ama bu alınır mı pek zannetmiyorum açıkçası.
Peki
Ya bence yerinde bir karar verdi. Ya örnek teşkil etmesi gerekiyordu bence. İnşallah olumlu sonuçlanır diye düşünüyorum ama burası Türkiye olduğu için pek de olumlu bakamıyoruz açıkçası.
Kınıyorum ablam onu ya. Çok kınadım.
Neler söylemek istersiniz buradan?
Ne diyeceksin ya? Türkiye'nin ayıbı bu. Gerçekten de ayıbı. Onu çok, çok mağdur durumda düştü. Yani AK Parti'de milletvekiliymişsin. Ne olursa ol, öyle bir şey olamaz ya. Türkiye'nin ayıbı bu. Bak Avrupa Birliği bile kınadı onları.
Peki ne ceza almalı sizce? Almalılar.
Valla ceza dersen ablacığım kanun yok. Ya bir ay yatar ya 2 ay yatar, ondan sonra çıktı. Milletvekiliyim, dokunmazlığı. Neyi dokunmazlığı ya, milletvekilliği 9 ay. Hiç. Kendileri orada kaç lira maaş alıyor biliyor musun? Milletvekilleri 147 milyar maaş alıyor. Ben kaç lira alıyorum? 7,5 milyar maaş alıyorum. Ha.
Diyorlar ki orada bizim maaşımız yetmiyor. 147 milyar maaş yetmez mi onlara?
Peki AK Parti'den ihraç edilmiş. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok, çok iyice yapmışlar. Çok Tayyip Erdoğan iyi yapmış bunda.
Türkiye açısından olumsuz.
Peki neler söylemek istersiniz?
Futbolda olmaması gereken şeyler bunlar. Yani daha iyi olabilirdi.
Peki sizce ne ceza almalılar?
Ya zaten gerekli cezayı herhalde kulüp başkanı aldı. Ama bu cezaların biraz daha artırıcı olması gerekiyor. Utanç verici. Başka bir şey diyemem.
Bunu Tayyip Bey'e sorun. Hep inkar ediyor, ne yapalım?
Nasıl buluyorsunuz?
Kınıyorum, kınıyorum.
Olmaması gereken bir şeydi. Ama liglerin tatil olması da çok yanlış. Ben bir Galatasaraylıyım ama Fenerbahçe'ye yapılan hareketlerde hiçbir maçlar ertelenmemişken zamanında, yani Aziz Yıldırım'ın o hale düştüğü zaman bile eğer ki maçlar ertelenmediyse bir hafta bile, şimdi liglerin tatil olması tamamen saçmalık. Ha, gereken cezayı alırlar inşallah. Türkiye'de adalet yok ama inşallah alırlar. Bir daha da bırakın başkan olmayı, stada bile giremez o tekme ve yumruk atanlar inşallah. Hakeme maçı tam olarak izlemedim. Hak etmiş olabilir ama sonuçta insan kimsenin kimseyi dövmeye hakkı yok. Yani eğer ki bir hatası varsa bunu hakem kurulunun vermesi gerekiyordu. Onların yani darbeyle, arbedeyle, yani kavgayla çözülecek şeyler değil. Şimdi o takımın kulüp başkanı ve yöneticiler, orada kavgaya karışanların, yani bırakın yöneticilik yapmayı, futboldan ve statların hepsinden, Türkiye genelindeki bütün statlardan men edilmesi gerekir.
Yani kötü değerlendiriyoruz abla.
Peki neler söylemek istersiniz?
Sportmenliğe aykırı bir davranış olduğunu düşünüyorum. Halil Umut Meler hakkında Recep Tayyip Erdoğan aradı zaten Halil Umut Meler'i. Yani pek de bir şey düşünemiyorum yani abla.
Peki sizce ne ceza almalılar?
Ya bence saldıran kişinin hapis cezası almasını istiyorum. Kendi düşüncem hakkında. Meler beni duysaydı kesinlikle hiçbir hakemlerin maça çıkmasını istemiyorum. Bence. Çünkü bu ülkemizde ilk olan hakeme saldırı değil. Hakeme saldırılar birçok kez olduğu için istemiyorum Meler beni duysaydı.
Yanlış değerlendiriyorum.
Peki.
Doğru bulmuyorum. Hani anayasanın verdiği ceza neyse onu çekmesini talep ediyorum.